Kitleleri yönlendirmek ve etkilemek istiyorsanız ortaya kocaman bir yalan atın.
Türkiye'de toplam 5,3 milyon Suriyeli sığınmacı yaşıyor.
Yalan atın.
Benim istihbarat teorisi kitabım ana okuma kitabı olmuştur.
Yalan atın.
İstanbul'da 963 bin Suriyeli yaşıyor.
Çok büyük bir yalan olsun.
10 milyonun üzerine çıkmıştır yabancı sayısı.
Çok büyük bir yalan olsun.
58,2 milyar dolar.
Çok basit bir yalan olsun.
Sığınmacılar için 100 milyar doları aşmıştır.
Çok basit bir yalan olsun.
Harcanan 90,8 milyar dolar.
Basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
Türkiye'de 80 milyar dolar harcadı.
Çok büyük bir yalan olsun.
Türk halkının aldığı sosyal yardımlar Suriyelilere yapılan yardımlardan dolayı azalıyor.
Çok büyük bir yalan olsun.
Harcanması gereken para 21 milyar dolar.
Çok basit bir yalan olsun.
Milletin 90 milyar dolarının bu insanlara bakmak için harcandığı bir Türkiye'deyiz.
Çok basit bir yalan olsun.
Gaziantep'te şu anda 700 bin, Şanlıurfa'da 700 bin Suriyeli var.
Çok basit bir yalan olsun.
900 bin Suriyeli'ye vatandaşlık verildiği.
Basit ve çok büyük yalanı sürekli tekrar et.
8 milyon sığınmacı ve kaçak bugüne kadar düşünüyordu.
Sürekli tekrar et.
5,3 milyon Suriyeli var.
Sürekli tekrar et.
900 binden fazla Suriyeli'ye vatandaşlık
Sürekli tekrar et.
7 milyon 730 bin.
Sürekli tekrar et.
250 bin doları bastırıp Türk vatandaşlığı verildiğinde biliyoruz.
Sürekli tekrar et.
10 milyonun üzerine çıkmıştır.
Yalan atın.
5.3 milyon 963 bin 58.2 milyar dolar 21 milyar dolar 10 milyonun 100 milyar doları 90 milyar 900 bin 5.3 milyon 7 milyon 730 bin 10 milyonun üzerine çıkmıştır.
Ülkede istihbaratçı yetiştirdim, polis yetiştirdim.